Çıkıp gitmişsin hastaneden. Evdekiler delirmiş. Merak etmişler seni.
E çıkmak zorunda kaldım. Orhan uyandı. Onu konuşturmaya geldim.
Duydum. Ben de o yüzden gelmiştim. Orhan'ı naklettirmişsin. Duyunca şaşırdım.
Evet evet doğru.
Bana niye haber vermedin? Yardımcı olurdum sana.
Hallettim be amca, sıkıntı yok. Hem ben kendim sorgulamak istedim onu. Her şeyi anlattı biliyor musun? Bayağı söyledi her şeyi kelimesi kelimesine buna kaydettim.
Her şeyi derken?
Yani işte her şeyi. Operasyonla ilgili her şeyi, nasıl muhbirlik yaptığı, nasıl haber uçurduğu. Bilmem gereken her şeyi anlattığını söyledi.
Peki ya Boris? Onun kim olduğunu söyledi mi?
Yok söylemedi. Ağzını bıçak açmadı. Çok ısrar ettim ama söylemedi.
Allah kahretsin. Yine elimiz bomboş yani.
Elimiz bomboş olur mu yahu? Burada bir ton bilgi var. İşimi geri alacağım ben. Hem zaten uyansın konuşurum ben, halledeceğim o işi. Merak etme amca. Ben o şerefsizi en kısa zamanda yakalayacağım.
Tamam, tamam bulacağız. Ben yanındayım. Şimdi o elindekilerinin bir kopyasını bana da gönder. Gereken yerleri arayacağım. Bir an önce işine geri döneceksin.
Olur, olur tabii ki. Ben yarın sana bir kopyasını yollarım. E bir şey istemiyorsan ben eve geçiyorum. Dinleneyim biraz, yorgunum.
Tamam oğlum, git dinlen.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sana da.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.